Evet. Kaçkarların 2000 yok ya, ne 2000'i? 3000
3090 mı ne?
3094 rakımlı bir zirvedeyiz. İşte son zirve bu önümüzdeki tepe, ufak bir tepe. Müthiş bir krater gölü. Keşfedilmemiş bir göl. Kaçkarların Erzurum'a yani güneye bakan cephesinde, yakasında öyle diyelim. Müthiş müthiş güzellikte bir göl. Buraya gece geldik. Yaklaşık 3 saatlik bir tırmanıştan sonra bu göle vardık. Ama gerçekten bir doğa harikası. Harika bir göl. Ortasında böyle küçük bir adacık var. Evet.
Üst tarafta buzullar da var.
Üst tarafta hafiften erimemiş kar kütleleri var. Bugün 15 Ağustos mu? 16.
Yok, 16 mı 17 mi?
Evet. Henüz güneş doğmamış. Şu önümüzdeki tepeden az önce urkekliği bağırıyordu. Çok güzel bir ötüşleri var. Muhteşem bir doğa, muhteşem bir manzara. Evet. Güneş yavaş yavaş göle inmeye başladı. Bilgi kardeşim, nasılsın?
İyiyim, Allah'a şükürler olsun da. Kahvaltıyı balıkla açsaydık iyiydi.
Atacak da daha dur, güneş çıksın balık tutacak. Göle güneş vursun.
Çok soğuk var arkadaş.
Evet, soğuk çok. Aynen. Hani kışlık elbiselerle duruyoruz. Ona rağmen
Dönüyor soğuktan ya.
muhteşem bir nemsiz bir soğuk var, nemsiz. Ama bu manzaraya değer. Evet. Bu manzaraya değer. Çok güzel bir görüntü. Çok güzel bir manzara. Bu dağın başında kocaman bir deniz. 200 metre var da bunun karşısı. Değil mi?
Var var, daha da fazla.
Rahat 200 metre var. Şu ya biz ortasındayız. 200'den de fazladır. Evet.
Seninki bağırıyor.